Merhabalar. Bilindiği üzere 337'nin e-posta sisteminde sorun bulunmaktadır. Bu sorun sadece Bombom'da, yani sadece Türkiye'de yaşanmamaktadır. 337 web sayfasını kullanan bütün oyunlarda ve bütün ülkelerde bu sorun bulunmaktadır. Bu videoda bu sorunlarla karşılaştığımızda neler yapmamız gerektiğini anlatacağım. Toplam 4 adet konuda hata almaktayız. 1. Hesap oluşturma. 2. E-posta onayı. 3. Şifre sıfırlama. 4. E-posta değişimi. Hesap oluşturma bölümünden başlayalım. Bu konuda alternatif bir çözüm yolu bulduk. Normal sayfadan direkt üye olmaya çalıştığımızda hata almaktayız. Fakat anlatacağımız bölümden hata almadan üye olabilirsiniz. Öncelikle tarayıcımızdan 337 ana sayfasına giriş yapıyoruz. Bizim tarayıcımız hazır olduğu için direkt girişi yaptık. Bu bölümde sağ üst köşede bulunan oturum aç, kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Açılan mini pencereden tekrar kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı adımızı belirliyoruz. Kullanıcı adımız eşleşti görüldüğü gibi. Şifremizi belirliyoruz. Şifrelerimizi eşleştirdikten sonra e-posta bölümüne geliyoruz. Bu bölüme daha önce kullanmadığımız bir e-posta adresini yazmamız gerekiyor. Öncelikle bu hesabı test için açacağımız için biz yukarıdaki hesap bilgilerini tekrar kullanıyoruz. Bu hesabı Gmail olarak belirliyoruz. Kayıt ol butonuna tıkladığımızda görüldüğü gibi hesabımız açılmış olacak. Hesabımız açıldıktan sonra sunucumuzu seçerek hangi sunucuda başlamak istiyorsanız seçtiğiniz sunucudan başlayabilirsiniz.
Hesabımızı oluşturduğumuza göre gelelim ikinci sorun olan e-posta onaylama problemine. Hesabımızı oluşturduktan sonra sağ üst köşeden hesap adımıza tıklıyoruz ve düzenle diyoruz. Açılan pencerede e-posta bölümünde e-posta doğrulanamadı, lütfen e-postanızı doğrulayınız yazısına tıklıyoruz ve doğrulama bağlantısı e-mail adresinize gönderilemedi, e-posta adresiniz geçersizdir hatasını almaktayız. E-posta onaylama ile ilgili herhangi bir çözüm bulunmamaktadır. Ve yetkililer de sistemdeki sorundan dolayı e-posta onaylama işlemlerini gerçekleştirememektedir. E-posta sorunu düzeldiğinde resmi kanallar aracılığıyla duyuru yapacağız. Sistem düzeldikten sonra e-posta onaylama işleminizi yapabilirsiniz. Ayrıca hesabınızın güvenliği için hesap bilgilerinizi moderatörler dahil hiç kimseyle paylaşmayınız. Gelelim üçüncü sorun olan şifremi unuttum sorununa. Hesabımızdan çıkış aldıktan sonra belki birkaç saat sonra, belki bir gün sonra tekrar hesabımıza girmeye çalışıyoruz. Oturum aç dediğimizde şifremizi unuttuğumuzu fark ediyoruz. Ardından şifremi unuttum butonuna tıklıyoruz. Buraya kullanıcı adımızı veya e-posta adresimizi yazıyoruz. Biz şu anda kullanıcı adımızı yazdık. Fakat iki durumda da fark etmeyecektir. Başla butonuna tıkladığımızda e-posta adresiniz geçersizdir uyarısı almaktayız. Bu sorun aynı şekilde e-posta sisteminden kaynaklanmaktadır. Bu sorunla karşılaştığınızda videonun altında bulunan linkten veya herhangi bir oyun hesabından oyuna girdiğinizde sağ üst köşede bulunan GM butonuna tıklayarak yetkililerle haberleşmeye geçmemiz gerekmektedir. Açılan sayfada kırmızı butona tıklıyoruz. Açılan pencereden üst kısma kendi isminizi, hesap adınızı veya karakter adınızı belirterek bu bölümü dolduruyorsunuz. Biz şimdi hesap adımızı yazdık. E-mail adresiniz bölümüne yetkililerle haberleşme için kullanacağınız, aktif olarak kullandığınız bir e-posta adresini yazıyorsunuz. En son bölüme sorununuzun açıklamasını yazıyorsunuz.
Eğer e-mail adresiniz, aktif e-mail adresiniz elinizdeyse bu bölüme aktif e-posta adresime erişimim var olarak yazıyorsunuz. Ardından aşağıdaki yeşil butona tıklayarak talebinizi gönderiyorsunuz. Talebinizi gönderdikten sonra hafta sonları ve resmi tatiller hariç geri dönüşler 48 saat içerisinde yapılmaktadır. 48 saatin sonunda size gelecek olan geri dönüşte büyük ihtimal içinde form bulunan ve formla ilgili açıklama bulunan bir mesaj gelecektir. Bu formu doldurduktan sonra yapılacak olan geri dönüş işlem süresine göre ve yoğunluğa göre değişmektedir. Gelelim dördüncü sorunumuza. Yine 337 web sayfasındaki sorun nedeniyle e-posta değişim işlemlerinde hata alınmaktadır. Bu konuda yine GM butonunu kullanarak ya da videonun altına eklediğimiz linki açarak yetkililere yardım talebi gönderebilirsiniz. Şimdi tekrar sayfamızı açıyoruz. İlk iki maddeyi aynı şekilde dolduralım. Birinci bölüm isim, karakter adı, hesap adı şeklinde aynı şekilde. Biz hesap adımızı yazdık tekrar. Ardından ikinci bölümde yetkililerle iletişim için kullanacağımız e-posta adresini giriyoruz. Bu e-posta adresinin sürekli aktif olarak kullanabileceğimiz ve takip edebileceğimiz bir e-posta adresi olmasına dikkat ediyoruz. Ardından sorunun açıklaması bölümüne örneğin merhaba, e-posta adresimi değiştirmek istiyorum. Hesabımın kayıtlı olduğu e-posta adresine erişimim var. Bu cümleyi yazmamız bizim için artı fayda sağlayabilir. Ardından e-postamı değiştirmek istiyorum çünkü sorununuzu, e-posta değiştirmek isteme sebebinizi bu bölümde belirtiyorsunuz. Ardından e-posta değiştirmeyi istediğimde hata alıyorum, yardımcı olabilir misiniz diyorsunuz. Aynı şekilde alttaki yeşil butona tıklayarak talebimizi yetkililere gönderiyoruz.
Yetkililer bu işlemde de büyük ihtimal tarafınıza iki adet posta gönderecektir. Birinci posta açıklama, ikinci posta form linki olacaktır. Tekrar belirtelim. Güvenliğiniz için form linkini kimseyle paylaşmayınız. Ve size başkaları tarafından gönderilen linkleri açmayınız ya da formları doldurmayınız. Ve yine formda istenen, belirtilen ekran görüntüleri bölümüne hesap onaylama esnasında kayıtlı e-posta adresine gönderilen e-postanın ekran görüntüsünü ekleyebilirsiniz. Bu sizin için kanıt niteliği taşıyabilir. E-posta sistemindeki sorun düzelene kadar yapılacak işlemler bu şekildedir. Bu konuyla ilgili videomuz sona ermiştir. Sizlere yardımcı olabileceğini düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi oyunlar.